Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bugünkü falınızda sizleri neler bekliyor. Kolektife niyetleniyorum arkadaşlar. Kim izliyor ise onun falı olsun. Niyetlerinizi, dileklerinizi şöyle bir gözünüzün önünden geçirebilirsiniz. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade diyelim. Evet, neyse haliniz o çıksın falınızda. Bu arada kanalıma destek veren herkes ama herkes iyi ki var. Gönlünüz dert görmesin. Kanalım çok yeni arkadaşlar. Bu piyasaya ilk defa giriyorum. <laughs> Beni YouTube'da yalnız bırakmayın. Bakın sonra YouTube'da kurtlar yer dermişim. <laughs> Beni yalnız bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Okey, anlaştık. Hepiniz iyi ki varsınız. Şaka yapıyorum tabii ki. Diğer kanallarımda da beni yalnız bırakmıyorsunuz. Zaten yalnız bırakmadığınızı kat be kat gösteriyorsunuz. Hepiniz diyorum ya, iyi ki varsınız. İyi ki benim kanalımdasınız. Bakalım. İlk etapta böyle ellerini göğsüne koymuş, hazır olda bekleyen, böyle sanki kollarını birbirine kenetlemiş. Yapacağım her şeyi yaptım. Şu an bekleme enerjisindeyim diyen bir kişi görünüyor. Yani bu kişi aslında sizi o kadar çok seviyor ki hanımlar. Ya bir yalanını yakaladınız, asla güvenemiyorsunuz veyahut da sizin yanınızda olması gerekirken başka kişilerin yanında olmuş olabilir. Mesela bir insan birini seviyor ise onu yücelttikçe yüceltir ama bu kişiden bir zarar görmüşsünüz siz. O kadar büyük bir zarar görmüşsünüz ki evet şu an hazır ol da her isteğimi yapsa dahi nasıl güveneyim diyorsunuz. Bir tane de değişik bir insan görünüyor burada ya. Bakın. Cinsel saplantıları yüzünden, cinsel duyguları yüzünden bakın herkesi ama herkesi kasvetli havalara büründürmüş gibi. Çok fazla kişiyle konuşmuş. 7, 8, 9 tırla gitmiş. En son bir tane ne derler ona? Seviniyor. En son bir tane enayi buldum gibi. Kurtuluş için ne yaptıysa o bulunduğu yerden kurtuluş için o kişiyle yoluna devam etmiş. Çok da yabancıları seçmemiş ama en son zamanlarda genelde tanıdıkları seçmiş ki bu bayanı da çok iyi tanıyorsunuz. Aranızdan bazılarınızın çok çok yakını olabilir. Hani tanıdıkları seçiyor ki ve yaşça çok çok büyük, 10 yaş 15 yaş değil, bayağı büyük insanları seçiyor ki yarın bir gün kim görürse görsün bana yakıştırmalar yapıyorlar derim, geçer giderim diyor.
Ama bu kişinin kısmetinde bir tane diyorum ya, bakın boynuz çıkmış, hemen yanında da baş T'si ama orta T'si değil, baş T'si var. S harfi var, I harfi var ve N harfi var. Böyle biri bu kişinin kaderi olacak. Yapacak bir şey yok. Evet 8 kişi, 9 kişi ama en azından gene tamamıyla şey olmayacak diyebilirim. Hani yan sanayi olarak diyeyim artık, birileriyle yapmadığı kalmayacak ama bir şekilde zeytinyağı gibi üste çıkmayı başardığını sanacak. Maalesef ki başaramayacak. Kurtuluş için, onun için, bunun için evet bir evlilik yapacak ama hala unutamadığı bir insan var. Unutamadığı, asıl unutamadığı insan bu kişinin sanki balık burcundan gibi. O şekilde hissettim. Hala konuşmalara devam ediyor. Diyorum ya, çok yakınlarını seçmiş. Erkek kardeşinin etrafındaki kişiler olabilir. Ya da babasının etrafındaki kişiler olabilir. Yarın bir gün zaten. Genelde de çoğu kişilerin ayağı bağlı olanları seçiyor ki kesinlikle ve kesinlikle bir değil bin kişi görse dahi ağızlarını açamasınlar diye ayağı bağlı kişileri seçiyor. Çok kişinin de parasını yemiş bu bayan. O kadar çok kişinin parasını yemiş ki. Yazık günah, bu paralarla da hep hat, telefon. Çünkü çok fazla o hatları ve o telefonları yakalattığı için birilerine yenisini almak ve aldırmak zorunda. Almak ve aldırmak için de aracılar seçmiş. Mecburen onlarla da hani bir nevi gönül bağı yaşamak zorunda kalmış da diyebiliriz. Diyorum ya, saplantılı duyguları olan bu kişiden kurtulduğunuza aranızdan biriniz de sevineceksiniz. İlk etapta üzüleceksiniz. Sizlerin de bayağı parasını yemiş, çarçur etmiş ama sonrasında sevineceksiniz de diyebilirim. Çok ama çok büyük bir aşk yaşayacağınız kişiyle tanışacaksınız. Hiç evlenmemiş bekar bir kişi bu. Bununla da evlilik yolunda devam edecek aranızdan bir tane beyefendi. İsminde çift A olan bir bayan, çok muzdarip olduğu konular var. Sanki aile evine gidiyor gezmek için. Bakın telefonunu bir kenara koyuyor. Telefonundan bir yerler aranıp duruyor. Daha sonra bu kişiler bu bayanı rahatsız ediyorlar. 3-4 kişilik bir grupla bunun kim olduğunu araştırıyor bir insan. Ama sonrasında hiçbir şey olmamış gibi 180 derece böyle birazcık şey döt korkusu var diyebilirim. Tüm olayları ortaya bomba gibi düşürmesine rağmen hala hiçbir şey olmamış gibi bir de sırlarını ifşa ettiği kişinin koluna girmiş, kapı kapı şey gezdirir gibi gezdirmiş bu insan. Şu an aslında ikisi de içten birbirlerine karşı çok farklı davranıyorlar. Yüzden çok çok farklı davranıyorlar. Dağlar kadar sorunları olan birisi bu sorunları aşacak.
Çok büyük bir suçlamalara iş hayatınız, kariyeriniz ya da sosyal çevreniz ile alakalı kalmış olabilirsiniz. Ama bunlar ile alakalı sadece yüzeysel suçlamalar. Çünkü çoğu insan her şeyin o kadar farkında ki o kadar diyeyim ben size. Gülüp geçiyorlar, kural basit diyorlar. Güzel bir kuşunuz çıkmış arkadaşlar. Harikulade, fevkaladenin fevkinde bir haber alacaksınız. Bu haber sayesinde küçük bir valiz hazırlayıp bir gezi planı oluşturabilirsiniz. Çok ufak bir valiz alacaksınız yanınıza. 2 gün, 3 gün kalabileceğiniz bir yer gibi. Birini görmek için uzak bir mesafeye gideceksiniz ama eskisi gibi görüşmeler olmayacak. Eskiden görüşüp koklaştığınız baş harfi H, T ve I, E harfi de görünüyor. Bu kişiyle sanki açık merada, açık alanlarda daha önceden rahat bir şekilde görüşüp koklaştığınız o kişinin şu an kokusuna hasret kalmışsınız. Ya da H, T, I, E harfi olan kimse aranızdan sizinle koklaşmaya hasret kalmış birisi var gibi görünüyor. Şu an farklı bir şehirde gibisiniz. Gene sizi görmeye gelecek ama uzaktan bir nevi görüşme olacak. Daha sonrasında bir şekilde birazcık daha zaman geçtikten sonra rahat görüşmeye başlayacaksınız. Telefon muhabbetiniz var ama telefon muhabbeti olmazsa olmaz zaten. Sevdiğiniz birisi ama bu. Hani kokusuna bile hasret kaldığınız birisi olabilir. Gönül bağınız var bu kişiyle. Kavuşacaksınız ama. Bakın kokusunu dahi özlediğiniz o kişiyle kavuşacaksınız. Hadi be oradan leş gibi kokuyordu demeyin sakın arkadaşlar. <laughs> Sanki mis gibi kokuyordu. Bakın hissettim. Görünüyor <laughs> orada mis gibi kokuyor bu kişi. <laughs> Aman Allah'ım, bir de öyle şeyler var ya. Evet, kokusunu özledim. Çok burnumdan gitmiyor falan <laughs> böyle. Yok öyle bir şey. Yani sizin de kokunuzu özleyen biri olabilir sizlerde. Sanki geceleri bile sizin kokunuzla yatıyor kalkıyor. Sinişmiş üzerine. Aile arasındaki bağlarınız kuvvetlenecek, sıkıntılar, problemler gidecek. Gurur yaptığımız, inat yaptığınız bir mesele olabilir. Sanki böyle güzel bir gün yaşayacaksınız. Sıkıntılarınızdan, stresinizden, iş hayatınızdan kendinize vakit ayıramamış olabilirsiniz. Güzel bir gün yaşayacak gibi görünüyorsunuz. Mahkeme ile alakalı konularınız var mı arkadaşlar? Bu mahkemenin seyrini değiştirecek önemli bilgiler, önemli kayıtlar ya da ufak ufak minik minik önemli ses dalgaları olabilir. Sanki gündeme bomba gibi düşecek haberler görünüyor.
Böyle bir konu ile alakalı durumlarınız aydınlığa kavuşacak. Şu an evet durağanlık enerjisindesiniz ama kim ne derse desin diyerek artık hiç kimsenin üzülebileceğini düşünmeden minik minik kayıt, ses ile alakalı şeyleri ortaya koyabilirsiniz. İsterse inkar etsin, isterse inkar etmesin. Çünkü birdeki insan bakın upuzun yerde yatıyor. Böyle koluyla ilgili bir şeyler, değişik durumlar böyle bilmiyorum. Kolu mu sakat acaba? Böyle <laughs> tuhaf bir şeyler yapıyor bu kişi. Bir kayıt var orada. Zamanını beklediğiniz durumlar var. Diyorum ya, <clears throat> bir ifşa olabilir. Buraya kadar yeter daha diyebilirsiniz. Kıvrıla kıvrıla gelen bir yılan var size doğru, o yılanı evirecek, çevirecek o kişinin kendi böyle bir yerine doğru böyle dolayacaksınız. Bana yılanlık yapmak kolay değil şekerim diyorsunuz. Yılanlık yapanlar elbet cezasını bulacaklar diyor gibisiniz. Gene burada yeryüzüne inmiş bir şeytan var arkadaşlar. Bu şeytan harekata geçebilir ama bu sefer şeytanlar da bağlanır ya, bağlanacak. Kendi kazdığı kuyuya düşecek bu kişi. Eşinizin tarafından kan bağınız yok. Bir tane şeytan görünüyor. Aklı, fikri sizde. Sadece ve sadece kafayı size takmış. İsminizde Diyarbakır'ın D'si olabilir, E ve A harfi olabilir. <clears throat> Eda mı desem, Seda mı desem, Seda da olabilir bakın adınız. Eşinizin tanıdıklarından. Aynı muhitte oturuyorsunuz. Belki de iki sokak ötenizde, üç sokak ötenizde oturuyor olabilir bu. Hakikaten kafayı size bozmuş, sıyırmış, atmış bu insan. Nasıl zarar verebilirim? Nasıl yerden yere vurabilirim? Nasıl birilerini bu kişiye karşı doldurabilirim diye düşünüyor. Özellikle kayınvalideniz ile alakalı aranızı açmamanızda fayda var. Ne derse desin önemsemeyin çünkü o kişi çok dolduruyor. Dolduruşa getiriyor. Onu söylüyor, bunu söylüyor, yapmadığınız konuları yapmışsınız gibi, söylemediğiniz lafları söylemişsiniz gibi yapıyor. Daha sonrasında sen gene haberin olsun da istediğin gibi davran. Bir de sağa solu arayıp da ay yazık 5 dakika ona uğramış onu bana söylüyor. Benden çekiniyor, utandım şimdi diye dalga geçmeler olacak. Böyle büyük kobra, anakonda gibi bir yılan var ama bununla baş edebilecek bir cüsse sizde var diyebilirim arkadaşlar. Hakikaten büyük bir yılanla, büyük bir kobrayla baş edecek gibi görünüyorsunuz.
Kara bulutları üzerinizden dağıtacaksınız diyebilirim. Üzerinizde bir takım sıkıntılar, kara bulutlar, yıkılmanızı, mahvolmanızı, harabeye dönmenizi bekleyen kişiler var. Ama bu kişiler avuçlarını açacaklar, yalamaya başlayacaklar. Nereden yalarlarsa yalasınlar. Bakın ezan vakti. Sevinç gözyaşı, mutluluk gözyaşı dökeceksiniz. <clears throat> Mutlu bir haber alacaksınız. Oturduğunuz ev ile alakalı bir takım tartışmalar yaşamadıysanız yaşayabilirsiniz. Oturduğunuz ev erkek kardeşinizin olabilir mi? İsminizde çift A var ve T harfi var. F harfi de olabilir. A Fatma olabilir adınız bakın. 40'lı yaşlarda mısınız? 38'li yaşlarda mısınız bilmiyorum ama eviniz eşinizin erkek kardeşinin olabilir ya da yarısı onun olabilir. Bakın o evlendikten sonra o kadar büyük bir değişimler görünüyor ki resmen bir gudubet onu dolduracak size karşı. Ya biz evimizi ayıramıyoruz, edemiyoruz. Ya evi geri al diyecek ya da onlar da kiraya gitsin, oraya işte kiraya verelim, paylaşalım gibi. Bilmiyorum, bu ev ile alakalı kötü havadisler alabilirsiniz. Daha sonradan duyacaksınız ama şu an daha harekata geçemiyorlar. Çocuk çok iyi bir insan da bunu dolduran birisi görünüyor işte. Daha evlenmeden başlamışlar ama bu laflara. Ya senin evin var, niye sıkıntı çekiyorsun? O evde oturalım, onlar gitsin kiraya gibi. Sanki böyle sizler de 2 yıl falan kayınvalidenizle oturmuş olabilirsiniz. Ama çok fazla tartışmalar yaşamış gibi görünüyorsunuz. Sırf işte ne bileyim eşyalar yüzünden olabilir, bir eşyanın yerini değiştirdiğiniz için takışmalar olmuş olabilir. Başka başka konular da var. Bunlar da birilerinin ağzında geziyor gibi. 2 tane kız çocuğunuz var gibi. Bakın yeniden bir hamilelik düşünüyor olabilirsiniz. Erkek çocuk sanki sizleri bekliyor gibi arkadaşlar. Minik bir erkek çocuğunuz, ufacık bir ufacık tefecik bebecik geliyor diyebilirim. Ya şu an düşünme enerjisindesiniz ama sanki erkek evlat sahibi olabilirsiniz. Harekata geçeceksiniz bir konuyla alakalı. Ağırdan aldığınız bir iş var. Devlet ile ilgili, hükümet ile ilgili yanıltıcı beyanlar, bir takım konular meydana geldiyse bunlar ile alakalı karşıt bir dava açılacak gibi görünüyor. Bakın şurada soba gibi bir şey var. Onun arkasına geçmiş de durmadan tuhaf hareketlerde bulunan iki kişi görünüyor. Gecenin ikisi, üçü, yani hiç ayrılmıyor bunlar, ayrılmaz ikili gibiler. Aslında aşk yaşıyorlar ama sorsanız böyle toplumdan saklıyor gibiler. Toplumun onaylamadığı bir ilişki de olabilir.
Umarım haklarında hayırlısı olur. İmkansız durumlar da olabilir. Bu kişiler birbirine deli gibi aşık olacak ama özellikle erkek daha çok aşık olacak. Daha sonra sanki kız ev başka biriyle evlenecek gibi. Sonra çok üzülecek. Bununla ilgili de konuşmalar yapacak. İşte ben şöyle şöyle bir bayana aşık oldum diye. Aranızda 10 yaş fark olabilir, 12-13 yaşta olabilir, 2 aşağı 2 yukarı. O kadar ben şu kıza aşık oldum, bunu elde etmem gerekiyor. Hacı hoca gezmek isteyecek. Hatta birisinden dua ile alakalı manevi bir yardım isteyebilir. Ama o kişi ismini cismini soracak bayanın. Bayanın ismini cismini değil de yaşını, tipini böyle tarif edince zaten karşı taraf uyanacak. Sonrasında böyle bir konu olacak. Herkes inkar etme enerjisinde olacak. Kız dalga amaçlı gibi ama erkek gönlünü kaptırmış, bayağı bir deli gibi aşık olmuş o kişiye. Eğer bu olay bir yerden patlak vermese imiş, sanki Hacı Hoca bir şekilde o kızı atıyorum evleneceği kişiden ayırıp kendine yöneltecek bir beyefendi görünüyor burada. İri yarı da böyle kısa boylu, hafif kilolu olabilir. Yanında da iri yarı bir bayan görünüyor. Akrabası da olabilir. Hiç uğramadığı yerlere, gitmediği yerlere sırf bunu sevdiği için gitmeye başlamış bu kişi. Amacına ulaşamamış, ulaşamayacak ama ya ulaşamadı ya ulaşamayacak, o kişi başkasıyla evlenecek. Ayırmak için çok fazla uğraşacak ama bu konu patlak verdiği için fazla da üzerine gidemeyecek. Hatta yok efendim o benden ne kadar küçük falan gibi kelimeler kullanacak. Hiç kimseye güvenmemekte fayda var. Güzel bir balığınız gelecek, güzel bir kısmetiniz gelecek. Kısmetler geliyor da diyebilirim. Ağır ağır yavaştan yavaştan size doğru yaklaşan kısmetler var. Sizle yaşadıklarını unutamayan da bir kişi görünüyor karşınızda. Bu kişinin sizle yaşadıklarını unutması imkansız. Çok fazla özlüyor bu insan sizi. Hakikaten sizle yaşadıklarını asla ve asla unutamıyor bu kişi diyebilirim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yazmayı ihmal etmeyin. Hepiniz iyi ki varsınız. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.